Din ile hiçbir zaman uzaktan yakından alakası olmayan, İslam dininin değişmez teorilerini değiştirmeye kalkan FETÖ fitnesi Pensilvanya'daki şarlatan ordunun içine, askeriyeye, askeri hiyerarşiye, yargıya, emniyete sızarak aşağı yukarı 40 yıllık bir tarihi geçmişe sahip olarak en nihayetinde 15 Temmuz darbe girişimine kalkışma yapıyorlar. Televizyon açtım, haber dinledim. TRT'deki sarışın bir bayan Yurtta Sulh Konseyi'nin bildirisini okudu. Eyvah dedim, ondan sonra kalktım, gittim arabamı çalıştırdım. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne gidiyorum. Bu Şile Otoban Kavşağı'na kadar vardım. Orada baktım yol kapalı. Hiç hareket yok. Oradan döndüm, Çavuşbaşı'ndan inmeyi düşündüm. Orada kapalı. Arabayı oraya istop ettim. Dedim bunların bir hedefi vardı. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hedeflerinde olduğunu biliyordum. Bunlar kesin o eve gelirler dedim. Oradan yürüdüm. Yaş itibariyle pırlanta gibi genç delikanlılar peşimden yetişemedi. Tam sürat koşuyla köprüye vardım. Benim daha halen kendi beynimde tasarladığım olay, askerlere yanaşıp böyle böyle ülkenin bekasıyla oynaman, kışlanıza gidin demekti yani. Böyle bir söz söylemek istiyordum. Ama köprüye vardığımda gel o ortamı arada bul. Başlamışlar vatandaşı ateş etmeye. Yani hedef alarak yani öyle hedef gözetmeksizin değil yani. Yani insanlarımıza birebir öldürmek için kurşun sıkarak yani. Tabii o arada Allah kabul etsin, kendim Arapça, Farsça okur yazar ana dilim gibi konuşurum. Çok keskin kılıç gibi olan bir dua vardı. Elimi açtım, dua ettim, yürüdüm. Tam tabii ki bu milleti, bu devleti, bu bekayı beleş bulmadı, beleş de teslim etmeyiz. Bizim hudutumuz şehitlerin kanlarıyla çizilmiştir. Kanlarıyla belirlenmiştir. Onun için zor ve dar zamanlarda imkansızlıkları başarmayı bilen bir kişiyik. En nihayetinde 15 Temmuz darbesine geldiğimizde o seneki Ramazan bayramında oluşan bir oluşumla 15 Temmuz'a gelmeden önce de internette buldum o çocuğu. Beni bir adım geçti. Oğlum ne yapıyorsun? Düz koşma, zikzak yap demeye kalmadı. Çocuk gitti yazık. Öşmek gibi olmasın, buradan yemiş, buradan çıkmış.
O arada ben ona dönmemle birlikte sağ ayağımdan kurşun yedim. Gösterebiliriz isterseniz. Ondan biraz daha ilerledim. Gözümün önünden bir ateş savruldu. Böyle bir ateş çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum tabii. Ondan bu kulağımın buradan bir şey yaptı, burayı çizdi. En sonunda asker bu kadar. Ben de buradan gayrı elimi kaldırdım. Üzerine atlayacağım yani. Elinde silah almak için. Bu arada dördüncü kurşun buradan girdi, buradan çıktı. Bura boş G3 mermisi. Vuruldu, yere düştük. Neyse. Üç tane kişi şeyde de var, sizin İhlas Haber Ajansı'nda çekmiş de sergiye koymuş yani. Fotoğraf var yani. Sabah uyandım, saat 10 sıralarındaydı. 10, 10.30 sıralarındaydı. Bir tane hemşire ağzından oksijen şeysini aldı. Dedi ki ya Hacı abi senin hiç kimsen yok mu? Hiç kimse seni ziyarete gelmedi dedi. Ben de kızım dedim vardım ama hiç kimsenin haberi yoktu. Evde hanıma, çocuklara dahi söylemedim yani. Tabii onlar anılar da insanla bir duygusal durum yaşatıyor yani. Ha. Nihayetinde işte aşağı yukarı 23 ay 18 gün tedavi sürecinde işimden oldum, aşımdan oldum. Bir tarafa gidemedim. Sultanbeyli İlçe Kaymakamımız, İstanbul Valimiz Sayın Ali Yerlikaya, İlçe Kaymakamımız Metin Kubilay Bey, Vakıf Müdürümüz İlknur Hanım'a şehit ve gazilerle ayrıyeten bir ilgi ve alaka gösterdikleri için kendilerine de sonsuz teşekkür ediyorum.